Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşen Migros'ta oğlum için e, doğum günü hediyesi bakıyoruz. Şöyle inceledik. Fiyatlar bayağı da pahalanmış. Küçücük şu nostaljik arabalar bile üç yüz kırk lira olmuş. Şundan buna benzer bir şey evimizde olduğu için almadık. Hmm, başka neler var? Şunlar hoşumuza gitti. Sanırım oğlum da bunu beğenecek. Bu sene böyle olsun dedik. sekizinci yaşta kendi seçsin dedik. Ee, başka ne var? Şu şekilde araba setleri var ama arabamız çok fazla evde bence. Yine de sen bilirsin. Karar senin ama.
Ya bana eşya lazım.
Evet, eşya.
Araba değil.
Araba değil, eşya lazımmış. Şu ve diğeri nerede?
Bir bir abone.
Şunun arasında kaldık. Bakalım hangisini seçeceğiz? Fiyatları ikisinin de aynı. Online'da da baktık. Fiyatları daha çok buradan. Şöyle nerfimiz falan da var. Onları tercih etmiyoruz. Bakalım hangisini seçecek? Videoya devam edeceğiz seçim yaptıktan sonra. Arkadaşlar yeniden merhaba. Biz oyuncağımızı seçtik. Yani oğlum seçti ve eve geldik. Ee, üç yüz doksan dokuz liraya Migros'ta Hot Wheels'ın bu pizzalı oyuncağını aldık. Şimdi ablasıyla birlikte oyuncağın açılışını yapıyorlar. Hatta video çok uzamasın diye o, o açılış videosunu ayrı bir çekelim. Hot Wheels'ın bu oyuncağını almak isteyenler için. Şimdilik hoşça kalın. Biz doğum günü oyuncağımızı seçtik.